Ben 2 yıldır Almanya'dayım. Evim vardı da şimdi bana ev vermiyorlar. Kağıtlarım olduğuma rağmen ev vermiyorlar. Para istiyorlar, hava parası istiyorlar.
Avrupa'dan Türkiye'ye dijital, masrafsız ve güvenilir para transferi uygulaması TransferGo'nun sunduğu sokak röportajları başlıyor.
Avrupa'dan YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşe Cemre. Almanya'nın gündeminden düşmeyen bir konuyla daha karşınıza çıktım. Kira fiyatları ve kiralık ev bulamama sorunu. Şu an Almanya'nın başkenti Berlin'deyiz. Burada yaşayan insanlara soracağız. Evi kolayca bulabiliyorlar mı ve kira fiyatlarından memnunlar mı?
Kiralar bayağı yüksek. Yani biz sosyal anta da geçiniyoruz. Bak benim kiram 900 lira olmuş.
Yardım alıyorsunuz devletten.
Yani emeklim 400 liradır. Onunla nasıl geçim yapıyoruz zorlukla. Hayat çok zor olmuş Almanya'da gerçekten.
Peki kiranın geri kalanını nasıl ödüyorsunuz?
Niye? Onlar tam ödüyorlar. Çünkü gelirim yok ya. Bir yerde bir şey almıyorum.
Kira yardımı alıyorsun.
Kira yardımı alıyorum şimdi.
Memnun musun bu durumdan?
Memnun olmasa ne yaparız? Memlekette olsa daha geçim kötüdür. Burası Allah sana razı olsun bu devlete. Yine de bize yardım veriyor, kira veriyor, şey oluyor.
Sizce Almanya'da bir kiralık daireye kaç kişi başvuruyor? Ben size söyleyeyim, ortalama 200 kişi başvuruyormuş. Hatta bazen büyük şehirlerde 700 kişiyi de bulabiliyor ve sadece tek bir kişiye veriliyor. Kira fiyatlarından memnun musunuz?
Diliz memnun.
Ne kadar ödüyorsunuz?
1500 euro ödeyiz.
Kaç oda?
Bir buçuk odaya.
1,5 oda.
Ya.
Berlin'in neresinde yaşıyorsunuz?
Tegelstrasse.
Yeni mi taşındınız?
Yok 5 yıl oluyor ama onlar şimdi kaldırırlar 60 euro fiyatı daha yukarı.
Evden çıkmak ister misiniz? Daha ucuz bir yere yerleşmek ister misiniz?
İsteyiz ama burada ev almak çok zor.
Ev arıyor musunuz?
Arayız. Gittim aşağı yukarı 50 ev görme. 50'şer kişi gidiyoruz. Onlar da ayrım yapıyor orada. Ne ayrım yapıyor anlayamıyorum. Adam ta kiraya taşınmadan şey ölçüyü odanın içerisine nereye ne koyacağını ne yapacağını. Bize sıra geldi canım yani belli kişiden bir kişiye verirler onu.
Ev bakmaya gittiğinizde çok kişi mi oluyor?
Çok kişi oluyor. 50-60 kişi oluyor. 70 kişi öyle.
Kaç odalı evde yaşıyorsunuz?
İki oda.
Ne kadar ödüyorsunuz?
Efendim 625 ödüyoruz.
Kaç senedir yaşıyorsunuz orada?
Ben 10 sene oldu. Gerçekten eskisi gibi değil. Eskide bir ev bürosuna gidiyorsunuz, başvuruyorsunuz. Ondan sonradan da şimdiden şey gibi, maç gibi oluyor mesela. Hani hangi piyasadan dolayı da yükselir öyle oluyor ama işte yine de hayatımız umudunu kesmeyelim. Yine de savaşmak da gerekiyor ama maalesef almayan gibi savaşıyorsun gerçekten. Bir tarafta Neukölln'e baktım, bir tarafta Wedding'e baktım, Kreuzberg'e baktım, her semte baktım. Yine de halini takip ediyorum. Yani zaten Araştırmak da lazım. Ama şimdi mesela bizim Türk vatandaşları, yaşlarımız insan çoğu zaman bilmiyorlar, yüremiyorlar, işte bilgi alamıyorlar. Yani bilgi almak için de oradan sırada bekliyorsun. Yani <laughs> gerçekten ama yine de işte inşallah belki bir ev buluruz ama eminim zaten biraz.
Yine bir 6 sene arayacaksınız muhtemelen.
Yok kesinlikle. Hayır, öyle 6 sene olsa o zaman daha çok uzun sürecek ama inşallah belki bir en kısa zamanda buluruz. Ama işte araştırmak da lazım.
Çok bağlı, her şey bağlı.
Ha, enflasyondan bahsediyorum.
Evet, evet.
Peki bu enflasyon kiralara da zam getiriyor mu?
Bu 2-3 yıldan beri bizim kira hep aynı kalıyor.
Kaç senedir yaşıyorsunuz o evde?
Bu evde 10 yıldan beri buradayım.
10 yıldan beri.
Evet.
Kaç odalı?
3 odalı.
Peki ne kadar kira ödüyorsunuz?
850.
Memnun musunuz bundan?
Bu an iyidir yani başkalarına göre.
Peki zam geliyor mu hiç?
Bu 3-4 yıldan beri daha geldiği yok.
Yani memnunsunuz şu an.
Bu an memnunum ben.
Almanya'nın neresinde yaşıyorsunuz? Berlin'in?
Oturuyorum, Wedding.
Son dönemlerde, son yıllarda Berlin'de hem benim kendim bile biraz problem var benim. Bir ev arıyorum. Bulamıyorum. Bir oda tam 17 aydır evde bulamıyorum. Şu anda ev para, bir ev 700 euro, 800 euro. Bu nasıl bir şey?
Bir odalı.
Bir odalı. Ve artı hava parası istiyorlar 5000 euro. Bu hava parası adam sana ev buluyor. Mesela adam gelmiş sokakta bir ya diyor ben ev bulurum diyor falan sana diyor. 5000 lirayı bana vereceksin diyor. 3 aylıkta ayrıca şey peşin yani ev kirası. Ondan sonra ne oluyor? 700 ne oluyor? 2100, 5000, 5100 lira para aydan bir de ayrıca şeyi 700 liradan 5800 lira hemen ödemen lazım.
Peki legal mi bu durum?
He?
Legal mi? Yani bir kuruma bağlı mı? Kanuni mi?
Kanuni değil kesinlikle. Kesinlikle kanuni değil.
Yani hava parasını alıyorlar.
Alıp koyuyorlar cebine yani. Vicdansızca bir tutumdur yani. Alçakça bir durum. Yani ben bunu hiç kabul edemiyorum yani. Kardeşim çok dikkat edin. Şey yapın genellikle kanun işlere gidin. Böyle hava parası isteyenleri gidin. Devlete bildirin nasıl. Ben de bildireceğim. En sonunda bunu yapacağım yani. Çünkü artık 17 aydır ben ev bulamıyorum biliyor musun? Oraya buraya gitmiş iş yapıyoruz. Rezil rüsvay oluyoruz.
Bir ev bulmak, kiralık daire bulmak ne kadar sürüyor Almanya'da?
Vallahi kimisini bir ay, kimisini 2 ay. Bizim sürdü bir ay kadar.
Bir ay. Hava parası mı verdiniz yoksa?
Vallahi söyleyemem şu. <laughs>
Eyvah, birisi hava parası vermiş. <laughs> Canı yanmış.
Çok çoktan Almanya'da zaten kolay para çıkmaya. Gidiyen çalışan saatte 5 euro ödeye sana senin canını çıkarıyor. Vallahi kolay hayat değil burada da.
Ama saatte 5 euro çalışılan işte legal bir iş değil herhalde.
Kıyatlı da olsan 5 eurodan fazla vermezler. Ya 5 euro ya 6 ya 7. Daha çok yok.
Ve kiralar 1000 euro.
1000 euro.
Nasıl yapıyorsunuz? Yani nasıl oluyor 1000 euro kira?
Of vallahi eşim çalışıyor. Devletten yardım alıyoruz, kirayı öde. Çok zor.
Zor mu geçiniyorsun?
Zor geçiniyoruz. Evet, çok zor. Vallahi kimseye güvenemem. Gel işle de yapak işlettirir seni, paranı verme işte.
Vallahi zor konular. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Eskisi gibi kira fiyatları. Doğalgaz falan biraz pahalı olmuş diyorlar. Elektrik biraz pahalı olmuş diyorlar ama kiralar da aynı. Ama şimdi millet ev bulamıyor. Ev yok. Yani herkes hemen hemen günlük en az bir 10 kişi soruyor ev var mı yok mu diye bize. Ev yok. Bir şebekeye düşmüş bu evler. Hava parası alıyorlar millet. Mesela bir eve, iki odalı bir eve adam 10 bin istiyor.
10.000 euro, iki odalı eve.
Evet.
Sonra ev sizin oluyor mu?
Yok işte devlet dairesinde gidip evi kendi üzerine alabiliyorsun.
Yani hava parası ödeyerek.
Aynen.
Bu durumdan herkes mi alakadar?
Herkes şikayetçi.
Herkes şikayet.
Aynen öyle. Herkes şikayetçi ama mecbur. Ev bulamadığın için mecburun ödüyorsun o hava parasını.
Bizim insanlar mı yapıyor bunu?
Tabii ki bu hepsi Türkler yapıyor. Alman gelip benden hava parası almaz mesela. Yani kiralar da aynı. Sadece bu hava parası milleti biraz mağdur ediyor.
Siz kaç odalı evde yaşıyorsunuz?
İki.
Ben 2 yıldır Almanya'dayım. Evim vardı da şimdi bana ev vermiyorlar. Kağıtlarım olduğuma rağmen ev vermiyorlar. Para istiyorlar, hava parası istiyorlar.
Ama ne zamandır arıyorsun evi?
Tam ben 2,5 aydır arıyorum.
Kaç para hava parası istiyorlar?
6000 euro hava parası istiyor. Ama buradaki akraba ondan sonra diyor ki benim komplesiyle 19, 9,5'a falan geliyor.
Peki bu hava parasını ödeyecek misiniz?
Yo.
Emekliyim. 800 euro emekli maaşı alıyorum. Buna karşılık kiralar oldukça yüksek. Benim kirama bu yıl iki kez zam geldi.
Ne kadar geldi?
86 euro zam geldi.
Bir senede iki defa.
Bir sene 2 ay arayla.
Hangi gerekçeyle?
Ev bürosunu aradığımızda işte Rusya-Ukrayna savaşını bahane ederek olmuş olan şeyleri herkese her yere zam geldi. Ondan dolayı Umlagerechnung'lara ya da işte evdeki masrafları bahane ederek zam yapıyorlar.
Peki ne kadar kira ödüyorsunuz?
1000 euro ödüyoruz şu anda.
800 euro emekli maaşı, kirada 1000 euro. Nasıl oluyor?
Artık onu devlet bilecek, bilmiyorum vallahi bize bir hal yol bulmaları lazım. Yani biz emeklilerin de ya emeklilik maaşını arttıracaklar ya da kiralara ekonomiyi düzeltmeye çalışacaklar. Yani böyle olmuyor. 80'li yıllardaki 85 90'lı yıllardaki hava parası şimdi de günümüze geldi gündemde.
90'lı yıllarda da mı vardı öyle bir şey?
O zaman da vardı. Ev kiralarını ya da ev bulman için o zaman da hava parası ödüyordun.
Burada yaşayan insanlara sorduk kira fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz, ev bulmak kolay mı diye. Sadece bunlar sorun değilmiş, aynı zamanda hava parası alan çok insan varmış. Yorumları her zaman olduğu gibi sizlere bırakıyorum. Aşağıdaki yorumlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, ben Ayşe Cemre.
Transfergo'nun sunduğu sokak röportajları sona erdi. TransferGo, uygun kur ve düşük gönderim ücretiyle 7/24 uluslararası para transferi yapabileceğiniz bir mobil uygulama. Siz de uygulamayı indirin ve 3,5 milyon TransferGo'luya katılın.